Merhaba arkadaşlar, ben İlknur Dökmez. Takı Tasarım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dünyaca ünlü tasarımcıların bulduğu tekniği uygulayacağım. Bu videoyu sevgili Kate McKinnon Contemporary Geometric Beadwork'un, yani Türkçe açılımı Çağdaş Boncuk İşi grubunun izniyle yapıyorum. Bana YouTube kanalımda uygulamalı olarak video hazırlamama izin verdikleri için kendilerine buradan çok teşekkür ediyorum. Bu videonun açıklamalar kısmına Çağdaş Boncuk İşi grubunun tüm sosyal medya hesaplarını ve YouTube kanallarının adreslerini ekleyeceğim. Tek kelimeyle bir çığır açmışlar. Ayrıca beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenip linklerini istediğiniz yerde paylaşabilirsiniz. Son olarak Instagram hesaplarımı ve Facebook sayfamı da takip edip gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Şimdi PodCast Set Peyote dikiş tekniğine geçebiliriz.
PodCast Set Peyote dikiş tekniğine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bu bölümde kalmıştık. Eğer izlemeyenleriniz varsa birinci bölümü sağ üst köşede çıkan linke tıklayarak oradan da öğrenebilirler. Tekrar bir metrelik ip bağladım ve ucuna da böyle bir stop boncuğu yerleştirdim. Kaymaması için. Önceki bölümde de söylemiştim, düğüm atmıyoruz kesinlikle. Eğrilikler varsa eğer örgümüzde iğne ile düzeltmemiz gerekiyor. Hemen buradan direkt olarak yukarı doğru çıkıyoruz. Bütün boncukların içinden geçtik ve stop boncuğu da yerleştirdik. Bu sonra e, kilitleneceği için düğüm görevini görecek. Ama isterseniz ucunda biraz bir miktar bırakıp sonra aralardan dolaştırabilirsiniz. Şimdi istediğiniz gibi elinizde nasıl rahatsa o şekilde tutabilirsiniz.
Ve iki tane Miyuki Delica boncuk alıyorum. Herringbone tekniğinde her zaman demiştim, iki tane boncuk alınıyor ve aralarda peyote yapacağımız için oralarda da bir tane alacağız. Sarı boncuktan, yani ip buradan çıkmıştı, yanındaki boncuktan giriyorum. Sadece bir tane aşağıya indim ve elimizde düzelteceğiz. Ve aşağı indikten sonra burada peyote yapacağımız için bir tane sarı aldım. Ve buradaki sadece koyu renkli olan mavi boncuktan geçeceğim. Ve aşağı iniyorum. Tekrar bir tane sarı renkli boncuk alacağım. Burada ilk maviden gireceğim. Böyle çevirelim, yönünü karıştırmayın siz de. Tekrar iki tane sarı boncuk alıyorum. Herringbone tekniği yapıyoruz dediğim gibi. Ve bir tane maviden aşağı iniyorum. Düzeltelim. Burada yaptığımız işlemin aynısını tekrar edeceğiz. Bir tane sarı boncuk alıyorum. Ortadaki maviden giriyorum. Tekrar bir tane sarı boncuk aldım. Buradan mat olan sarıdan geçiyorum. Yukarıya doğru çıktım. Dediğim gibi elinizde istediğiniz gibi çevirebilirsiniz. Nasıl rahat gelirse size. Burada tekrar herringbone tekniği yapacağım için tabii ki çift boncuk alacağım. Sarı boncuktayım. Buradan aşağı doğru ineceğim sarıdan. Aslında ben buna sarı diyorum ama altın rengi.
Burada düzeltiyoruz. Şöyle çevireyim. Aralarda peyote işlemi yapacağım için burada ortadaki maviye gireceğim. Bir tane de sarı boncuk aldım. Tekrar bir tane sarı boncuk, yani altın boncuk aldım. Altın rengi. Ve burada maviye gireceğim. Şöyle çevireyim. Dediğim gibi eğrilikler olursa düzelteceğiz. İki tane altın rengi boncuk aldım. Herringbone tekniği yapıyoruz. Ve maviden çıkmıştı. Hemen yanındaki maviden giriyorum. Buralarda tekrar yapmadan önce kontrol edelim. Bu şekilde düzgün olması gerekiyor. Ve bir tane altın rengi boncuk aldım. Sarıdan geçiyorum. Buralarda tek boncukla peyote işlemi yaptık. Buralarda da iki boncukla herringbone tekniği yaptık. Dediğim gibi bu şekilde devam edecek. Ben yapıyorum sonuna kadar. Sizler de yapın. En son kısmı da göstereceğim yine. Evet, ben son sıraya geldim gördüğünüz gibi. Burada yeni bir sıra başlayacak ama size burada farklı bir şey göstereceğim. Kate McKinnon kendisi burada farklı büyük bir boncuk koyarak sırayı karıştırmamanız için böyle bir yöntem uyguluyor. Ama ben de şöyle farklı bir boncuk kullanarak işaret koyacağım. Burada anlayacağım ki bir sıra bitiyor ve yeni bir sıra başlayacak. Son sıradayım diye düşüneceğim. O yüzden sarıya yakın hafif pembe tonlarında bir tane boncuk aldım.
Ve bu şekilde peyote yapıyorum yine. Zaten e, bu kısım çok işimize yaramayacağı için sadece bunu eliniz alışana kadar bu şekilde yapacağız. Sonra siz alıştıktan sonra, tabii bunu bilmeyenleriniz için diyorum, alıştıktan sonra aynı renkle devam edebilirsiniz. Bir tane daha sarı renkte, e, kullandığım renkte boncuk aldım. Buradayım gördüğünüz gibi. Yeni bir sıraya geçeceğim. Yine peyote yapacağım ama buradan yukarıya doğru çıkıyorum. Boncuklarda sürekli kayma oluşabilir. Dediğim gibi e, aralarda iğne ile düzeltmeye çalışın. Ama e, ilerledikçe bu daha düzgün olacak ve kayma oluşmayacak. Şimdi tepedeyim gördüğünüz gibi ve e, herringbone tekniğinde hep iki tane alıyorduk. Başta da öyle göstermiştim size. Ve burada farklı bir şey yapıp bir tane boncuk alacağız. Ve açık renkli bir boncuk seçtim. Daha iyi ileride görebilmeniz için. Bir tane boncuk alıyorum ve yine aynı herringbone mantığıyla devam ediyorum. Tekrar peyote işlemine devam ediyoruz. Bunu hangi sırada yapıyorum derseniz şuradan saydığımızda baştan bir, iki, üç, dört. dört tane sarı oluştuktan sonra bunu yapacağız. Şöyle düşünün, bir, iki, üç, dört. dört tane sarı oluştuktan sonra beşinciye bu bir taneyi takacağız. Bir tane tekrar alıyorum ve peyote işlemi yapıyorum. Yine aynı. Ve bir tane alarak ilerliyorum. Ve bir tane alıyorum. Buradan yukarıya doğru çıkıyorum.
Burada yaptığımız gibi bir tane boncuk almıştım. Burada da bir tane boncuk alacağım. Bu sıra hep bu şekilde gidecek. Ve bir tane aldım. Tepeden bu şekilde aşağı doğru iniyorum. Ve tekrar bir tane boncuk aldım. Aralara hep birer tane doldurarak bu şekilde sırayı da tamamlayacağız. Bütün her tarafı açık renkli boncukla dolaştım. Sadece burada gördüğünüz gibi şu son e, boncuklar kaldı. Onları da ekleyeceğim. Şunu da anlatmak istedim size. E, ilk başta hani ip eklemiştik. İp eklerken boncuk takmıştım. Stop boncuğu. Burası başlangıç olarak ayarlamıştım. E, burada da farklı bir boncuk ekleyerek bitiş kısmının sırası olduğunu e, size belirtmiştim. Yani e, buradan da anlayacaksınız sıranın bittiğini, başka bir boncuğa geçtiğimizi. Ve e, son açık renkli boncukları da ekliyorum birer tane buraya. Bir tane alıyorum demiştim hep. Aralara takılmasın bu şekilde dikkat edin. Bir tane boncuk aldım. Burada biraz farklı yapacağız. Çünkü yeni bir sıraya başlamamız için. Burada bu altın renkli boncuktan ve tepedeki boncuktan geçiyorum. Bu şekilde yeni bir sıraya başlamış olduk. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş büyümeye başladı. Ve tekrar e, altın rengi boncukla devam edeceğim yeni sırada. Bir tane boncuk alıyorum. Burada altın rengi boncukların üzerine denk geliyor yine. Bir tane aldım. Tekrar bir tane alıyorum. Çoğaltma işlemi başlamadı daha henüz. Bir dahaki sırada tam çoğalacak.
Tekrar bir tane alıyorum. Yani burada da bir tane alarak hep devam edeceğiz. Burada tepedeki boncuğa gireceğim. Hemen yanındaki boncuğa gireceğim. Bir tane altın boncuk alarak. Burada e, sadece bir tane aldık ama dönüşte e, yine buraya bir tane ekleyeceğiz. Bunu da belirteyim. Bir tane altın boncuk aldım. Tekrar yanına ekliyorum. Ve burada gördüğünüz gibi boncuk sayısı çiftlenmiş oldu. Aşağıda tekliydi farkındaysanız. Ve şimdi burada çift oldu. Ve eşit bir şekilde böyle büyüyecek. Tekrar bir tane alıyorum. Tepedeyim ve burada da bir tane ekliyorum. Burada da boncuk sayısı çoğalmış oluyor. Ve hemen önündeki açık renkli boncuktan giriyorum. Bu boncuklar sonra herringbone tekniği olacak. Ve bu sırayı da bu şekilde devam edeceğiz. Sıra sonuna gelene kadar aynı devam ediyoruz.
Gördüğünüz gibi boncuk sayılarında çoğalma oluyor. En sonuna kadar devam edeceğiz bu şekilde. Ben biraz yapıyorum. Size son kısmını da göstereceğim. Evet, son sıraya geldim. Size onu da göstermek istiyorum. Son sıra olduğunu e, burada altta eklediğimiz boncuktan da anlayabiliyoruz. Ve burada yine bir tane boncuk ekleyerek devam ediyorum. Buradan önceden hatırlarsanız bir tane bu kenarda kalmıştı. Yani şurada bir tane son kalmıştı. Ee, onu eklememiştik. Bu karşısındakini eklemiştik sadece. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Buradan, yani ipimiz bu açık renkli boncukta. Buradan geçiyorum. Ve son sırayı da bitirmiş olduk. Tabi bu şekilde düzeltebilirsiniz. Eğrilikler olursa iğnenizi böyle girdirin ve boydan boya düzeltin. Buradan şimdi ipim de azaldığı için ben devam etmeyeceğim. Buradan aradan geçiyorum. Tekrar boncukların içinden hem de ipi de kitlemiş olacağız. Biraz böyle bu şekilde dolaşacağım. Yani bu modelde düğüm atmıyoruz kesinlikle. Yukarıya doğru çıkayım.
Ve istediğiniz yerde ipi de kesebilirsiniz. İsterseniz biraz daha devam edebilirsiniz ama yeterli diye düşünüyorum. Farkındaysanız burada aşağıda tekli yapmıştık ve buralarda tekrar çiftli oldu. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.